sekiz bin küsür liralık bir paket alıyorsunuz. Maksimum yatırımınız.
Evet.
Ve bir daha ürün almıyorsunuz. <laughs> Yani perakende yapmak isterseniz alıyorsunuz. Ama ben bu network, yani tavsiye ticareti, tavsiye ticareti ağını kurayım dediğiniz zaman bir daha ürün almıyorsunuz ki çok güzel bir kazanç planı var.
Evet.
Yani biz e, buna başlarken şunu da düşündük. Network marketing olarak One More mu, başka bir firma mı? Kazanç planlarını karşılaştırdık.
Evet, önemli.
En yüksek kazanç planı. Şu anda en yüksek kazanç planının olduğu network marketing şirketi Türkiye'de. Bir noktaya değinmek istiyorum. Beni çok etkilemişti. Ben bu rakamlar üzerinden.
Evet.
Ben analitik kafa yapım böyle analitik.
Süper.
Rakamlar yalan söylemez. Analitik olarak ilerledim. Şunu araştırdım. Network marketing firmalarının tepede bağlı olduğu uluslararası bir kuruluş var. iki bin on dokuzdaki dünyanın, dünyadaki bütün network marketing firmalarının toplam cirosu iki yüz küsür milyar dolar. iki yüz, iki yüz beş, iki yüz üç milyar, tam rakamı hatırlayamıyorum, özür dilerim. iki bin yirmide beklenen ciro iki yüz yirmi dört milyar dolar. Yani burada girdiğimiz nokta, yani girdiğimiz sektör şu.
Arada
Ve bu sektörlerden de e, yüzde altmış dokuzu wellness,
evet.
yüzde altmış dokuzu bu cironun yüzde altmış dokuzunu wellness yapıyor. Geri kalan yüzde on dokuzluk, yüzde yirmilik bir sek-, e, yüzdeyi de kozmetik sektörü yapıyor. OneMoreInternational ikisinde de var. Yani hem kozmetik hem, e, wellness olarak toplamda ki dünyadaki ciro iki yüz milyar dolarlarda iki bin yirmi rakamı.
Evet. Wellness.
Şimdi böyle bir cirodan pay alabilmek e, bu işe başlamak için çok güzel bir neden.
Evet. Yet- yeterli bir done yani.
Bu cirodan kesinlikle çok yeterli bir done. Ve buna nasıl başlıyorsunuz? E, bugün herhangi bir ürünün satışında stoklu olarak ben bu işi yapacağım dediğiniz zaman ciddi bir ürün yatırımı yapmanız lazım. Bugün gittiğiniz zaman kimse size beş bin liralık, on bin liralık malı işte yüzde kırk iskontolarla, yüzde kırk beş iskontolarla vermez. Bu mümkünatı yok. Yani klasik ticaretteki tedarik zincirine aykırı. E, klasik ticaret yapmak istiyorsunuz. Yani hadi üretmediniz, aldınız, sattınız. Yüksek bir stok yatırımı yapmanız lazım. Ürünün stokta bozulma şansı var. Stok bir maliyettir. Burada güzelliği şu. sekiz bin yedi yüz lira. Öyle bir rakam değil mi? sekiz bin yedi yüz liralık maksimum yatırımınız bu. Bu arada sekiz yüz yetmiş altı lirayla da başlayabilirsiniz.
En maksimum yani.
sekiz bin küsür lirayla da başlayabilirsiniz.
Ürünlerinizi alıyorsunuz ve e, az önce anlattım ya, hani iktisat mezunuyum, SolidWorks'te AutoCAD kullanabiliyorum. Neden? Makine satıyorum. Benim bunu müşteriye sunmam lazım.
Bilmem.
Burada öğrenmeniz gereken on kalem ürün var. İçerisindeki etken maddeleri de sayarsanız toplamda yirmi saatlik bir eğitim. Yani teker teker araştırıp YouTube'dan araştırın, Google'dan araştırın, internetten araştırın. Toplam almanız gereken bilgi yirmi saat. yirmi saatten sonra profesyonel bir şekilde ürünleri tanıtabilir, ürünleri anlatabilir, faydalarını anlatabilir ve bunun perakende, hem perakende hem de e, tavsiye ticaretindeki organizasyonunuzu kurabilirsiniz.
Aynen öyle. Yani sıf- ölçeklenmenin sıfır maliyeti var <laughs> ve e, gelir ben kendi şahsım adına benim de e, network'le tanışmadan önce kendime ait şirketim vardı. Hani sadece vergi levhasını asmak için iki bin sekiz yüz lira para verdim.
O zaman, o zaman şimdi bu zaman çok daha çok daha farklı <laughs> farklı rakam.
<laughs> Ve aynen şimdi daha fazladır. Yani daha sadece le- vergi levhasına o kadar para ödedim. Zaten bahsettiğim bir sürü kalemle beraber. E, yani işimi büyütmek isterken işte çekeceğin krediler, işi büyüteceksin, e, zaman, emek, ciddi bir baskı, stres.
Girdiğiniz riskler.
Evet, riskler ayrı bir güzellik <laughs> ekstradan ama e, tavsiye ticareti firmasında ben şu anda gelirim arttıkça zamanım ve enerjim, yani zamanım daha da çoğalıyor. Enerjim, yani boş zamanım daha çok oluyor. Yani şöyle bir düşünün, ciddi bir ters etki var. Yani hem ölçekleniyorsunuz hem daha az zaman ve daha eme- az emek harcamak zorunda kalıyorsunuz. Muhteşem bir iş modeli bana göre.
Bizim bu işe başlamamızda da az önce bahsettiğiniz zaman, yani belli bir süre sonra belli cirolara ulaşıyorsunuz, belli paraları kazanıyorsunuz.
Evet.
Artık e, ekonomik olarak çok daha rahatsınız ama onu harcamak için veya kendinize ayırmak için, harcamak zorunda değilsiniz ama yani kendinize ayırabileceğiniz bir zaman kalmıyor. İçerisine girdiğiniz riskler, aldığınız sorumluluklar, e, yapmanız gereken işler o kadar fazla artıyor ki. E, biz e, ortağımla birlikte bu işi yapıyoruz. Bir noktada biz ne yapıyoruz demeye başladık. Yani bunun daha basit bir yolu olmalı demeye başladık.
<laughs> Hayır.
Ve e, şanslıyız. Yani e, ben bel fıtığı, evet şöyle bel fıtığından dolayı tabii çok e, çok kötü günler geçirdim.
Bu zamanda böyle bir sektörle tanışmak ya da bu ürünlerle tanışmak belki o da bir kurtuluş sinyaliydi yani.
Ama so, kesinlikle yani sonunda sonunda e, bize bir ışık parladı.
<laughs>
E, farkına vardık. Farkındalığımız arttı.
Süper, önemli.
E, ciddi e, bu arada böyle hani sadece bu noktaya çok değinmek istiyorum. Yani ben bu ürünlerden sonuç aldım. Bana çok iyi geldi.
E, ve diye biz bu işe başlamadık. Yani ciddi bir değerlendirmeden sonra bu işe başladık.
Evet, evet. Evet, evet. Çok ciddi matematiksel <laughs> çalışmalar.
Yani evet, bu işin bir iş, yani ürün olarak kullanabilirdim ben. Kullanmaya devam edebilirdim. Zaten ürün maliyetler anlamında,
Sonuçta bu bir iş modeli ve bir ticaret yani. Ciddi bir ticaret.
evet, ürünler de maliyetler anlamında zaten çok uygun fiyatlarda aldığınız sonuçlara göre.
Kesinlikle.
E, bel fıtığı olmadan önce, bugün biraz rakamlardan gittik. E, ürünlerle tanışmadan önce bel fıtığı tedavim için harcadığım rakam otuz bin liralar civarında. Bel fıtığımı çözmek için, yani bel fıtığı problemimden kurtulmak için bu firmada perakende olarak harcadığım para iki bin beş yüz lira. Yani arada ciddi de bir fark var. Ama biz bunu dedik ki değerlendirelim. Rakamsal olarak değerlendirdik. OneMoreInternational e, doğru firma, Network Marketing doğru firma. Bir noktaya daha dayanacağım, biraz uzadı. Ürünler çok katma değerli.
Evet, oraya da, oraya da gelelim.
Yani uluslararası olarak bakıyorum.
<laughs>
Uluslararası olarak şuna bakılır. E, temeldeki göstergeler şudur. Ürünün bir kilosu kaç dolar?
Evet.
Bütün dünyada gümrük çıkış beyannameleri, gümrük giriş beyannameleri iki tane değer vardır. Ağırlık ve e, dolar karşılığı bedeli. Biz bunlarla değerlendiririz. Bu da bir dış ticaretçiler için çok önemli bir bilgidir aslında.
Eyvallah.
Ee, ürün, hani satın aldığınız ürünü ancak iki veriyle karşılaştırabilirsiniz. Savunma sanayisindeki katma değerin yarısı katma değer var. Net bir şekilde söylüyorum. Yani rakamsal olarak bakın, araştırın.
Bilene yani <laughs> diyelim.
Ee, o şekilde bir katma değer var. Ee, şu andaki hedefim de şu. iki bin yirmi üç hedefim OneMoreInternational'ın e, toplam ihracatındaki en büyük payı almak istiyorum.
Süper.
Kendi organizasyonumla birlikte e, OneMoreInternational'ın e, en büyük ihracat payını almak istiyorum. Hayat amacım o zaten. Yani e, benim en hani o Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde kendini gerçekleştirmek var ya piramidin en ucundaki.
Evet. Orada evet.
E, hayat amacım o. Bu ülkeye ne kadar fazla ihracat yaptırabilirim? Ben ne kadar katkıda bulurum gibi bir hayat amacım var. Şimdi bunu OneMore International'la yapacağım. Çünkü elimde çok katma değerli bir ürün var.
Bu da güzel.
Herkesin çok ciddi sağlık problemleri var.
Müthiş bir talep var dışarıda.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ee, çok kısacık, dünyadaki en iyi sağlık sistemlerinden biri Türkiye'de. otuz otuz beş ülkedeki gözlemim bu.
Süper.
Ee, altı ay, altı ay bir seferinde, üç ay bir seferinde Katar'da da bizzat yaşadım. Dünyanın e, mil, kişi başı milli geliri en yüksek olan ülkesi Katar. Bizim hastanelerimiz on kat daha güzel. Yani çok iyi bir sağlık sistemimizde yaşamamıza rağmen ürün tüketimi bu kadar fazla. Bunun nedeni de pek çok nedeni var. Hani onlara isterseniz ayrı bir video yaparız. Ee, Uluslararası talebi çok yüksek olan ürünler. Artık insanların farkına vardığı, ben gıdalardan, besinlerden yeterince e, vücuduma iyi bakamıyorum.
Bunu takviye etmem lazım.
Mutlaka besin takviyesi kullanmam dediği bir, özellikle Covid pandemi, yani bütün dünyanın yaşadığı pandemi sonrasında geleceğimiz nokta.
Zaten pandemi sürecinde de ürünlerimizin ciddi bir patlaması oldu. Yani firmamız neredeyse iki kat büyüdü.
Kesinlikle.
Şimdi kıymetli dostlar, umarım bu söyleşi sizler için faydalı olmuştur. Hadi Bey'in sahip olmuş olduğu deneyim ve tecrübeyle bu, bu, bu ürünlerle beraber de bütün Türkiye'den bütün dünyaya açılacağından hiçbir şüphem yok.
Biraz uzattık herhalde.
E, şimdi <laughs> aynen.
Evet, açılmaya başladık bile.
E, asıl mesele şu: mutlaka çevrenizde e, B planı arayışında olan ya da ben işte bu e, ekonomik şartlarda kendi işimi açacağım diyen arkadaşlarınız varsa lütfen onlara şunu söyleyin. E, bir ticari modelleri kıyaslayalım. Yani bugün işte böyle bir işletme açmak mı, e, network marketing sektöründe herhangi bir firmada faaliyet göstermek mi? Yani ciddi sermayelerle bugün iş açmanıza gerek kalmaksızın e, sıfır sermayeyle diyebileceğimiz ufak rakamlarla da çok ciddi gelirlere ulaşabileceğiniz e, iş modelleri mevcut. Ve bu iş modeliyle, bu iş modelini kaliteli ürünlerle bir araya getirdiğinizde gerçekten hayatınızda ciddi bir e, yaşam standardı yakalayabileceğinizi ifade etmek isterim.
Yani tamamen şöyle de karşılaştırmak lazım. E, hali hazırdaki işinizden vazgeçmeden de ek olarak yapabilirsiniz.
Neden? Aynen, aynen.
İnanın Alişan Bey, biz e,
Part time başlayabilirsin. Evet, siz zaten şu anda full time yapmıyorsunuz. Kendi işinize devam ediyorsunuz.
kesinlikle yani part time bile yapmıyoruz. Biz günlük ortalama harcadığımız süreç, biz yani ölçmeyi, bizim için ölçmek çok önemli.
Öyle kesinlikle.
Yani iki saat ortalama iki saat, bir buçuk saat harcamıyoruz.
Evet.
Harcıyoruz demiyorum. Ortalama bir buçuk saat otuz güne koyduğumuz zaman ortağımla ben bir buçuk saat o harcamıyor, bir buçuk saat ben harcamıyorum.
Evet, ona
Ortalamada yaptığımız zaman ve ona rağmen gelirlerimiz bu şekilde.
rağmen süper.
Yani üç buçuk aylık bir dönemde sadece aldığımız prim geliri kırk bin lira.
Siz sistemi en akıllı şekilde kullananlardansınız.
Perakende satışlar hariç. Kesinlikle.
<laughs> Süper.
Kesinlikle. Akıllı olmamız gereken bir dönemdeyiz.
Kesinlikle. Evet kıymetli dostlar, bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. iki bin yirmi iki yılı sizin yılınız olsun. Bizleri takipte kalın çünkü burada gördüğünüz ekip OneMoreInternational firması ve ürünleri gerçekten dünyada ses getirmeye başlıyor. Ve biz de ekip olarak birçok insanın hayatına dokunmaya ve yaşam tarzınızda, yaşam sağlık kalitenizde bir tık ileriye doğru gitmeye hedefliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyoruz.